Merhaba millet, ben Toprak, beni YouTube'dan tanıyorsunuzdur. Bugün anneme nasıl makyaj yapımı göstereceğim size. Eğer utanıyorsanız belki izlemeyebilirsiniz. Bunu şimdi söyleyeyim. Eğer videoma biraz daha gelmesi istiyorsanız 8.000 like atın. O like'ları emek veriyoruz biz. Şimdi annem geliyor. Gel. Az önce şunu söylemeyi unuttum. Ferites kanalıma gelmek istiyorsanız Ferites kanalıma abone olun. Brawl Stars kanalını da yükleyeceğim bildiğiniz. Ama şimdi değil. Gece 12 saatinde değil tabii. Birkaç gün sonra gelirsiniz. Normal yılına gelmeyi unutmayın.
Başlayalım bence.
Şimdi başlayalım. Şimdi ilk olarak okumayla baş. Pura, göz altı, göz bası, allık, halık, ruj, rimel.
Evet, bence makyaja başlayalım.
Şimdi başlıyoruz hazırsanız.
Nasıl başlıyoruz Toprak Çınar'cığım makyaja?
Şöyle, şöyle yapalım. Şimdi bırakalım. Bu bittiği için şöyle güzel bırakalım. Bu kapandı. Bunu tabii ki de ilk başta bunu bitir. Şimdi bu açtık. Şöyle.
Gözün altına sürüyorduk değil mi onu?
Evet. Şöyle. Nasıl süreceğiz şimdi?
Şöyle.
Tamam. <laughs> Biraz büyük çizeyim şöyle.
Heh.
Şimdi şuraya biraz çizeyim mi?
Tamam, bu da aydınlık verdi bize değil mi?
Evet, şimdi
Şöyle hafif dağıtacağız bunu da.
yaptığımız ikinci deneyi de bırakıyoruz. Şimdi şöyle bıraktık.
Şimdi sıra göz fasında.
Farı, evet, göz farı.
Şimdi ilk önce şey yapacağız. Şöyle aldık. Nasıldı?
Şöyle üstüne sürüyoruz, değil mi?
Şöyle yetti. Şimdi bir başka bir şey deneyeceğim. Şöyle.
Tamam. Bir de buna, sağ taraftakine bunu.
Hayır. Biraz şöyle daha güzel.
Biraz renkleri karıştırıyoruz ki daha doğal olsun.
Evet.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar, yani biraz rengarenk olmuş olabilir. Yani doğal oldu. Biraz görüyor musunuz? Doğal olmaya başladı.
Doğal olmaya başladı.
Annem biraz yakışmaya başladı, gördünüz mü? Ben de aslında
Buna şimdi geçelim. İstersen. Şimdi diğer sıradakine geçelim ki çok zaman kaybetmeyelim.
tamam arkadaşlar, hemen zaman kaybetmeden hızlıca yapıyorum.
Şimdi sırada neyimiz var? Evet.
Bekleyin, geliyorum.
Şöyle dur ki.
Şimdi bu da bitti arkadaşlar. Bunu da gerçekten kolay yaptık bildiğiniz. Üçüncü sıramada. Şimdi dördüncü açalım. Bunun adı da aldık.
Allık. Evet, allık.
Şimdi yanakları şöyle, biraz da şöyle. Dur, bitmiş.
Çok çok güzel oldu, değil mi?
Şöyle. Evet. Şöyle pembe olsun biraz.
Çocuklar annelerinin bakımlı olmasını istiyorsa böyle makyaj yapacağız, değil mi anneciğim?
Şöyle ve ismini de koyalım.
Evet, şimdi sırada neyimiz var?
Sırada Rum.
Ruj. İstersen ben açarken sana bir yardım edeyim.
Rum.
Şimdi rujumuzu da sürelim.
Anne bak böyle.
Hı.
Hayır. Tamam.
Hı.
Anne. Anne Allah seni sevdim, aşık olmaya başlayacağım ha. Pembe oldu iyice.
Aşık olmaya başlayacağım bana. Ay çok mutlu oldum ben.
Tabii oğlum, mutlu oldu. Bu muydu?
Rujlarımızı da kaldıralım. Şimdi sırada en son...
Bir de bu.
Yok, ona gerek yok. Bence ruju sürdük. Her ikisinden birini sürebilirdik. Sürdük. Bir tanesini sürdük.
Neden o zaman bir şey seçemedim ona? Neyse hemen.
Evet, şimdi de sırada rimelimiz var, değil mi? En sonda bir rimel yapıp makyajımızı sonlandırıyoruz, değil mi anneciğim?
Evet. Evet arkadaşlar. Tabii soranacağız. Gözlerini kapat anne.
Harika. Bir de bu sağ tarafımıza sürelim. Buraya da sürelim.
Anne korkuyorum ya. Korkudan yapmak.
Ay, vallahi ellerine sağlık. Bu korona günlerinde evde
Evet, video çekebiliyoruz.
kendimize gene bakıp, bakımlı olup makyajımızı demek ki yapabiliyormuşuz, değil mi anneciğim? Çak o zaman.
Evet.
Çak. Çak.
Baba videoyu sonlandır. Bir daha söylüyorum şimdi. Yukarılarda i butonu çıktı. O i butona basarak benim yanıma gelebilirsiniz. Ve kandırmayı unutmayın.